Selamun Aleyküm arkadaşlar. Şimdi bu dersimizde 3. ünitemizin 3. ve 4. konularını işleyeceğiz. Hz. Yusuf Aleyhisselam'ın hayatı ve Asr suresini işleyeceğiz. Hadi dersimize başlayalım arkadaşlar. Bir peygamber tanıyorum, Hz. Yusuf Aleyhisselam. Hz. Yusuf Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen peygamberlerdendir. Onun hayatını anlatan kıssa Kur'an-ı Kerim'de kıssaların en güzeli. Kur'ani tabirle Ahsenül Kasas şeklinde geçer. Hz. Yusuf Aleyhisselam Hz. Yakup Aleyhisselam'ın 12 oğlundan biridir. Hz. Yakup Aleyhisselam da Hz. İshak Aleyhisselam'ın oğludur. Hz. İshak Aleyhisselam da Hz. İsmail'in kardeşi ve Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın oğludur. Yani gördüğümüz üzere Hz. Yusuf'un babası Hz. Yakup, Hz. Yakup'un babası Hz. İshak, Hz. İshak'ın da babası Hz. İbrahim dört kuşak boyunca peygamberdir. Hz. Yusuf'un annesi kardeşi Bünyamin'i doğururken vefat etmişti. Bu sebeple Yusuf Aleyhisselam ve Bünyamin öksüz olarak büyümüşlerdir. Anne sevgisinden mahrum kalan bu iki kardeşe Hz. Yakup Aleyhisselam daha fazla özen gösteriyor, onları çok seviyordu. Çünkü onların annesi olmadığı için Hz. Yakup Aleyhisselam onlara sevgiyi biraz daha fazla gösteriyordu. Yusuf Aleyhisselam'ın ağabeyleri babalarının Yusuf Aleyhisselam'a gösterdiği ilgiyi kıskanıyor. Hatta ondan nefret ediyorlardı. Buna karşılık Yusuf Aleyhisselam kardeşlerinden daha olgun bir karaktere sahipti ve ağabeylerin hepsine saygı duyuyordu. Yani onların nefretine karşılık o onlara nefret duymuyordu. Ağabeyleri olduğu için onlara saygı duymaya devam ediyordu. Hazreti Yusuf güzel ahlaklı, sevecenliği ve merhametiyle herkesin ilgisini çekiyordu. O insanların yardımında koşar, büyüklerine saygıda kusur etmez, kimseye kaba davranmaz ve etrafındakilerin gönlünü hoş etmeye çabalardı. Bu sebeple kasaba halkı Yusuf Aleyhisselam'ı çok severdi. Ayrıca güzel bir görünümü ve iyi bir hitabet yeteneği vardı. Bir sabah Yusuf Aleyhisselam babasına, "Babacığım, rüyamda 11 tane yıldız." Buraya dikkat edelim arkadaşlar. "Güneş ve ayın bana secde ettiklerini gördüm" diyerek rüyasını anlattı. Babası, "Yavrum" dedi. "Rüyanı kardeşlerine anlatma. Olur ki sana karşı bir tuzak kurarlar. Çünkü şeytan insanın apacık düşmanıdır" diyerek Yusuf Aleyhisselam'a bir nasihatte bulundu.
Zaman geçtikçe büyük kardeşlerin Yusuf Aleyhisselam'a düşmanlıkları daha da arttı. Hatta onu öldürmek istediler. Ana babalarından çekindikleri için içlerinden biri Yusuf'u öldürmeyin. Onu bir kuyunun derinliklerine bırakın. Böyle yaparsanız yolcularından bulup onu alan olur dedi. Yolculardan biri zaten öyle de olacak. Böylece onu öldürmeden Yusuf Aleyhisselam'dan kurtulacaklar ve babasının sevgisini üzerlerinde toplayacaklardı. Bu arzularına ulaşmak için Yusuf Aleyhisselam'ın ağabeyleri babalarından gezmeye gitmek bahanesiyle izin alarak Yusuf Aleyhisselam'ı kırlara götürdüler ve onu bir kuyuya attılar. Akşamüstü ağlayarak babalarına geldiklerinde, sevgili babamız, biz yarışmak üzere bulunduğumuz yerden ayrılırken Yusuf'u da eşyalarımızın yanına bıraktık. Bir de döndük ki onu kurt yemiş. Şimdi biz doğru da söylesek sen bize inanmayacaksın dediler. Kardeşler bu yalanlarını ispatlamak istemişlerdi. Bunun için Hazreti Yusuf'un gömleğine sürdükleri uydurma bir kan izini de babalarına gösterdiler. Yani Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın gömleğine bir kan izi sürüyorlar. Onu kurt yemiş gibi göstermek için onu da babasına götürüyorlar. Yusuf Aleyhisselam kuyudayken bir kervan çıka geldi ve sucularını su kuyusuna gönderdiler. Kuyuya gönderiyorlar. O da kovasını suya attı ve müjdeler olsun. Ne güzel kısmet diye bağırdı. Güzel bir oğlan çocuğu bu. Ve böylece kervandakilere Yusuf'u bir ticaret malı gibi sakladılar. Kervan Mısır'a vardığında onu değersiz bir paraya sattılar. Varlıklı bir adam Hazreti Yusuf'u köle olarak satın almış. Ve onu karısına hediye etmişti. Çok küçük bir tertemiz bir yakışıklı bir erkek çocuğu. Böylece Yusuf'un aleyhisselamın babasından uzaklarda Mısır'daki hayatı başlamış oldu. Hazreti Yusuf kısa sürede herkesin sevgisini kazanmıştı. O varlıklı adamın yanında iyi eğitim görmüş, bilgi ve görgüsünü artırmıştı. Biraz daha büyüyüp çocukluktan çıkınca uğradığı bir iftira sonucu zindana atıldı. Fakat tüm zorluklara rağmen hiçbir zaman Allah'a isyan etmedi. Yüce Allah Yusuf Aleyhisselam zindandayken ona peygamberlik görevi veriyor. Bu ağır sorumlulukla birlikte Hazreti Yusuf Aleyhisselam Allah'tan aldığı vahiyleri zindandaki arkadaşlarına anlatmaya başlamıştı. Ahlaklı kişiliği, ve güzel davranışları ile Allah Celle Celaluhu inancını ve bunun gereklerini anlatan Hazreti Yusuf Aleyhisselam zindandakilerin de sevgisini ve güvenini kazanmıştı. Hazreti Yusuf Aleyhisselam Allah Celle Celaluhu'nun kendisine bildirmesi sayesinde rüyaları yorumlayabiliyordu. Allah Hazreti Yusuf'a böyle bir mucize veriyor. Zindandaki arkadaşları gördükleri rüyaların Yusuf'un söylediği gibi çıktığına şahit oluyorlardı. Bir gün Mısır'ın hükümdarı rüyasında 7 zayıf ineğin 7 semiz ineği yediğini, yani 7 kilolu ineği ve 7 yeşil başakla 7 kuru başak gördü. Ne görüyor? 7 tane zayıf inek, 7 tane semiz kilolu ineği yiyor ve 7 tane yeşil başakla 7 tane kuru başak görüyor. Bu rüyanın yorumunu yaptırmak istedi. Fakat sarayın bilginleri dahil hiç kimse bu rüyayı yorumlayamadı. Bu arada Hazreti Yusuf'un çok iyi rüya yorumladığını duyan hükümdar, gördüğü rüyayı anlatması ve yorumunu öğrenmesi için bir görevliyi Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın yanına gönderdi. Hazreti Yusuf Aleyhisselam 7 sene bolluk olacağını, peşinden gelen 7 senenin ise kıtlıkla geçeceğini söyledi. Bu yorumu çok beğenen hükümdar Hazreti Yusuf Aleyhisselam'a devlet hazinesinin sorumluluğunu teklif etti. Ancak Yusuf Aleyhisselam kendisine atılan iftira açığa çıkmadan görevi kabul etmeyeceğini bildirdi. İftiracı, yani o zengin adamın karısı, Aziz'in karısı, suçunu itiraf edince hazinenin sorumluluğunu kabul eden Hazreti Yusuf Aleyhisselam bolluk yıllarında bütün ambarları, yani buğday depolarını buğdayla doldurttu. Kıtlık yılları gelince de oradan halka dağıtmaya başladı. Bu tedbirli davranışı onun Mısır'daki konumunu daha da güçlendirdi. Kıtlık Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın babası Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın memleketi olan Kenan diyarında etkilemişti. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın ağabeyleri Mısır'da bir devlet görevlisinin, yani Hazreti Yusuf'un yoksul halka erzak dağıttığı haberini duymuşlardı. Yani kime? Yoksul halka. Bu nedenle buğday almak için iki kere Kenan ilinden Mısır'a geldiler. Hazreti Yusuf Aleyhisselam ne yapıyor? Onları görür görmez tanımıştı. Ama onlar yani kardeşleri Hazreti Yusuf'u ne yapıyorlar? Tanımıyorlar. Hazreti Yusuf Aleyhisselam kendisini ağabeyine tanıtınca yıllar önce yaptıklarından ne yaptılar?
Büyük utanç duydular. Hazreti Yusuf Aleyhisselam onları affettiğini söyleyerek ailesinin tamamını Mısır'a davet etti. Yusuf Aleyhisselam ailesi Mısır'a vardığında anne ve babasını makamına çıkarttı. Diğer 11 kardeşi ise Hazreti Yusuf'un önünde saygıyla eğildiler. O zaman Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın küçükken görmüş olduğu bir rüya vardı. Neydi? 11 tane yıldız, güneş ve ay Hazreti Yusuf'a secde ediyorlardı. İşte bu rüya ne oldu? Gerçekleşmiş oldu. Ne diyor? Şeytan benimle kardeşlerimin arasını bozmuştu diyor. Şeytan insanların arasını, kardeşlerin arasını bozar. Beni hapisten çıkaran, sizi çölden getiren Rabbim bana pek çok iyiliklerde bulundu. Doğrusu Rabbim dilediğine lütufkardır. Yani karşılıksız verendir. O şüphesiz bilendir, hakimdir dedi. Bu şekilde İsrailoğulların tarihinde ne başladı? Mısır dönemi başlamış oldu. Evet arkadaşlar, Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın hayatını bitirdik. Şimdi bir tane suremiz var. Dördüncü konumuz. Bir sure tanıyorum. Asır suresi ve anlamı. Sure adını birinci ayette geçen asır kelimesinden alır. Asır, zaman, çağ ve ikindi vakti gibi kelime anlamlarına gelir. İslam bilginleri asır kelimesini daha çok Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin asrı ve ahir zaman şeklinde yorumlamışlardır. Yani o asır ve ondan sonraki ahir zaman, yani kıyamete doğru yaklaşan. Asır suresi insanı ebedi mutluluğa ulaştıracak. Çok önemli. Ve ebedi hüsrandan kurtaracak temel yolları açıklar. Surenin başında zamana yemin edilerek onun insan hayatındaki yerine ve önemine dikkat çekilmiştir. Çünkü zaman insan için değerlidir. İnsanın ömrünü Allah'ın emrettiği şekilde değerlendirmesi tavsiye edilmiş, aksi takdirde ziyanda olacağı bildirilmiştir. Asır suresinde dini sorumlulukların temelini oluşturan ilkelerden bahsedilmektedir. Bu kısa surede iman, salih amel, hakkı ve sabrı tavsiye etmek gibi esaslara değinilmiştir. Neye değinilmiş? İman, salih amel, hakkı ve sabrı tavsiye etmek gibi esaslara. Bu esaslar bütünlük içinde benimsenerek yaşandığı takdirde insanı dünya ve ahirette mutluluğa ulaştırır. Şimdi burada Asır suresinin anlamını vermeyi unuttuk. Onu biz verelim. Asra andolsun ki insanlar hüsran içindedirler. Salih amel işleyenler, iman edenler, hakkı ve sabrı tavsiye edenler bunlardan müstesnadır. Sure 3 ayetten oluşur.
Ve Kur'an-ı Kerim'in 103. sırasındadır. Maun suresi 7 ayetten oluşuyordu ve 107. sıradaydı. Bu da bizim akılda kalıcılığımızı arttırır. 3 ayetten oluşuyor ve 103. sırada. İmam Şafii, Kur'an-ı Kerim'de başka bir sure nazil olmasaydı, şu pek kısa olan Asır suresi bile insanların dünya ve ahiret saadetlerinin teminine yeterdi demiştir. Salih amel nedir? Salih amel gerek kendisi için gerek başkaları için yapmış oldukları faydalı işlerin tamamına denir. Salih amel işleyen kimse yaptığı işte salih amel için kimseden karşılık beklemez. Sadece ve sadece Allah'ın rızasını gözeterek bu işi yapar. Şimdi arkadaşlar sorularımıza geçelim. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın hayatında meydana gelen olaylar aşağıdakilerden hangisiyle doğrudan ilgilidir? Hazreti Yusuf kardeşleri tarafından kuyuya atıldı. Kuyunun yanından geçen kervan tarafından kurtulan Hazreti Yusuf bir köle olarak vezire satıldı. Burada iftiraya uğrayan Hazreti Yusuf hapse atıldı. Hapiste insanların rüyalarını yorumlamaya başladı. Allah onu peygamberlikle görevlendirdi. Mısır hükümdarının rüyasını yorumlayan Hazreti Yusuf hapisten çıkarıldı ve devlet hazinesinin başına getirildi. Evet, Allah insanlara düşünüp anlasınlar diye ayetlerini açıklar. Bu ayet-i kerimenin yukarıdaki metinle bir doğrudan ilişkisi yok. Sizden iyiliğe çağıran, doğruluğu emreden ve fenalıktan alıkoyan bir topluluk bulunsun. Bunun da ilgisi yok. Bu ayetin de doğrudan bilgisi yok. Sen öğüt ver. Çünkü sen öğüt vericisin. Onların üzerinde bir zorlayıcı değilsin. Bu ayetin de yukarıdaki konuyla bilgisi yok. Nice peygamberler vardır ki Allah yolunda başlarına gelenlerden dolayı gevşeklik ve zaaf göstermediler. Boyun eğmediler. Allah sabredenleri sever. Bu ayette gösteriyor ki Hz. Yusuf hiçbir zaman gevşeklik ve zaaf göstermedi. Zindana atıldı, kuyuya atıldı, iftiraya uğradı. Tabi bunlar bizim için söylemesi kolay şeyler ama yaşayan insanlar için çok zor şeyler. Hz. Yusuf bunlara sabretti. Bu ayette nice peygamberlerden kasıt bu ayet. Hz. Yusuf. Evet, yukarıdaki altı çizili olarak gösterilen ahlaki yükümlülükler kavramına aşağıdakilerden hangisi örnek olarak gösterilemez? Buraya yanlış yazmışız arkadaşlar. Asr suresi en kısa surelerden biri olmakla beraber Kur'an-ı Kerim'deki bütün dini ve ahlaki yükümlülüklerin özünü anlatan bir anlam zenginliğine sahiptir. Yani az bir cümle olarak, az bir satır olarak çok fazla ahlaki yükümlülüğü bize anlatıyor. Gösterilemez diyor. Adil olmak bir ahlaki yükümlülüktür. Bencil davranmak bir ahlaki yükümlülüktür. Dürüst davranmak Bir ahlaki yükümlülük, pardon bencil davranmak ahlaki yükümlülük değil. O kötü ahlaklık. Yardımsever olmak da öyle. Bencil davranmak İslam dininin istediği bir husus değildir. Evet arkadaşlar, diğer sorumuza geçelim. Yukarıdaki bilgilere bakılarak Hazreti Yusuf ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hazreti Yusuf kendisini öldürmeye çalışan kardeşleri yanına aldırmış. Yani onlara iyilikle karşılık veriyor. Mısır'da Maliye Bakanlığı yaptığı dönemde bolluk süresince erzaklarını halka dağıtmış. Karşılaştığı maddi ve manevi zorluklar karşısında Allah'a sığınmıştır. Hazreti Yusuf karşılaştıkları zorluklara sabrediyor. Doğru. Yani hemen isyan etmiyor. Siyasi yetkilerini aile bireylerinin kullanmasına izin vermiştir. Hayır, kesinlikle yanlış. Söylenemez. Kendisine yapılan hata karşısında bağışlayıcı davranmış. Evet, Hazreti Yusuf'un kardeşleri küçüklüğünde, çocukluğunda Hazreti Yusuf'un hiçbir suçu olmamasına rağmen onu kuyuya atıyorlar. Ama yıllar sonra o onlara iyilikle karşılık veriyor. Sahip olduğu malları halka dağıtarak paylaşımcı olduğunu gösteriyor. Evet, kıtlık döneminde, bolluk döneminde dondurulan ambarları dağıtıyor. Evet arkadaşlar, bu konuda son sorumuzu da çözmüş olduk. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde Hz. Yusuf Aleyhisselam'ın hayatını, peygamberliğini, çektiği zorlukları anlattık. Ve kısa bir sure olan Asr suresine değindik. Bir dahaki dersimizde sizlerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.